Hepinize yeniden merhabalar güzel insanlar, hoş geldiniz. Ben Melek. Bugünkü videomda Umre'deki anılarımdan bahsedeceğim. 2 yaşındaki, 2,5 diyebiliriz. 2,5 yaşındaki küçük kızımla ve eşimle Umre'ye gittik. Çok şükür. Allah isteyen herkese nasip etsin. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Umre'ye gideceklere tavsiye vermek istiyorum. Şimdi Umre fikri bizim uzun zamandır aklımızda vardı. Bunun için öncelikle mutlaka niyet alın ve böyle bir birikim yapmaya başlayın. Çünkü ilk başta kulağa çok yüksek bir meblağ gibi gelse de bence hiç değil. Orada aldığınız hazzın karşılığını bolca alıyorsunuz çünkü. Yani çok, çok güzel, çok farklı, size o kadar şey katan bir deneyim ki Umre yapmak. O yüzden fiyatı yüksek olarak düşünmeyin. Şu an bir insan evine 10 milyara robot süpürge alıyor, bir kurutma makinesi alabiliyorsa veya bir Dyson'ı varsa, ne bileyim yazın tatile gidiyorsa bu da yapılabilir. Çok değerli bir şey ya. Çok inanılmaz değerli. Tabii ki bu işler biraz da nasip. Ha deyince olmuyor. Ama dediğim gibi siz niyetinizi alın, paranızı biriktirmeye başlayın. Allah bir şekilde nasip ediyor, yardım ediyor. 2,5 yaşındaki çocukla gitme fikri beni hiç korkutmadı. Çünkü biliyordum yani Allah yardım eder oradaki kutsal topraklarda orayı görürken onun yaşayacağı heyecan, özellikle kendimden çok onun için heyecanlıydım. Şunu söyleyeyim, hiçbir zaman pişman olmadım. Bazı zamanlar zorlandık eşim de ben de, ancak bir çocukla deneyimleyebileceğim çok güzel bir yolculuk geçirdim. Orada tanıştığı insanlar, oradaki edindiği sosyallik, farklı ülkelerden, farklı ırklardan insanlarla bu kadar karışık bir ortamda iletişim kurmaya çalışması, bazen iletişim kuramasa da el kol hareketiyle hiç tanımadığı bir ülkeden, hiç dilini bilmediği bir insanla oyun oynaması ve basit bir şekilde iletişim kuramadığı için orada İngilizce en basit kelimeleri, hani ismini sormak istersen what's your name diyebilirsin gibi şeyler kullandı. Yani onun için çok güzel bir deneyimdi ve biz Umre'de çok güzel insanlarla tanıştık. Sanki bunu herkes söylüyor ama kafiledeki insanlar o kadar iyiydi ki yani orada bize yardımcı olan o kadar çok fazla insan vardı ki hepsi böyle her elden, kalpten yardım ediyorlar ve aslında yardım ettiklerinin farkında bile değiller. Çünkü bunu içten yapıyorlar. Tavaf ederken olsun, işte biz hazırlanana kadar Elvin'i oyalamak da olsun ve çok muazzamdı, çok güzeldi. Oradaki tanıştığım herkese karşı çok farklı bir bağ geliştirdim. Hepsine de buradan <laughs> eğer izlerseler bilmiyorum, çok teşekkür etmek istiyorum. Bir de Umre hakkında böyle kötü şeyler anlatanlar var. Ne bileyim işte ya insanları itip kakıyorlar, Çok zor, hasta oluyorsun, işte yok Araplar şöyle, yok şunlar böyle. Bunlara hiç kulak asmayın diyorum. Çünkü ben şunu fark ettim ve orada hiçbir zaman kendime çok diyordum, işte insanlar çok diyor sabır götür, çok zor bilmem ne. O kadar rahattı ki, ya anlatamam, o kadar rahattı ki çünkü bunun bilincinde gittim. Tabii öncelikle oraya bilinçli gitmek lazım. Size dağıtılan kitapçıkları mutlaka okuyun. Bir de ya oradaki insanların amacı birini itmek, kakmak değil. Oradaki insanlar aşkla, Allah'a olan aşkıyla o kadar kendini kaptırıyorlar ki bilinçli bir şekilde itmiyorlar aslında. Zarar görmesin atıyorum yanındaki diye. Atıyorum eşini korumaya çalışıyor, çocuğunu korumaya çalışıyor. Bu yüzden şöyle elini hafif belki kenara doğru alıyor. Bu da bazı insanlara şey gibi geliyor. Ya işte beni itti, beni kaktı. Yani kötüye odaklanırsanız kötü şeyler görürsünüz. Kötü şeyler her yerde her zaman oluyor. Ama orada iyiye odaklanırsanız var ya ve Allah'ın her an, her an yanınızda olduğunu öyle güzel hissediyorsunuz ki. Ya o duygu çok başka. Hani şüphesi olan, inanmayan bir insan bile gitse orada öyle farklı küçük mucizeler dedim ben onlara. Yaşıyorsunuz ki Allah yanımda ya. Hani Allah beni her an duyuyor. O kadar bilincinde, o kadar farkında oluyorsunuz ki. Sonra oradaki canlılık, insana canlılık katıyor, yani enerji veriyor. Çünkü hem Medine'de hem Kabe'de hiç boş değil. Orada hep birileri var ve hep herkesin tek bir amacı var. Dua etmek, Allah'tan bir şeyler istemek, Allah'a kulluk etmek, ibadet etmek. Yani eğer çocukla oraya giderseniz size tavsiyem şu: İşte uykusu bölünecek, işte mızılar, işte nasıl yaparım, bu tür şeylere odaklanmamaya çalışın. Ya orada ağlayan çocuğunuzu alıp kucağınızda namazınıza devam edebilirsiniz. İşte hep yanınızdaki insanlar bile sizi tanımasa da, dilinizi bilmese bile el kol hareketiyle çocukları oyalıyorlar, oyun oynuyorlar, işte ellerinden atıştırmalıklar veriyorlar. Bol bol atıştırmalık alabilirsiniz. Aslında bir çocukla umre çantasına neler koymalıyım diye bir video yapabilirim. Böyle kısaca şu an anılarım tazeyken böyle bir anlatmak istedim Umre ile ilgili deneyimlerimi. Oraya huzurlu gidin, huzurlu olun, küçük şeylere takılmayın. İşte, kadınlara tavsiyem böyle tek tip kıyafet olsun. Alt üst kombinle uğraşmaya hiç gerek yok. Orada gerçekten inanın hiç kimsenin umrunda değil. Hoşgörü götürün. Oradaki insanların inanın kimseye zarar vermek istemiyor. Bol bol hoşgörü götürün. Sabırlı olun. Kimse hakkında kötü konuşmayın. Kimse hakkında yorum yapmayın. Kimin neden o an atıyorum namaza duracak, size yer mi vermek istemedi? Belki ayağı ameliyatlıdır. Yani bu yüzden gelip de sonra işte yok yok yer bile vermiyorlar, işte şöyle oldu, böyle oldu. Hiç dert etmeyin. Yani Diyorum ya, böyle anlatamıyorum ya, kelimeleri dökemiyorum. Umre çok başka bir olay. Hani haccı düşünemiyorum. Allah isteyen herkese nasip etsin. O duygular, o yoğunluk çok farklı bir şey. Dediğim gibi bir şeyleri okuyup gidin. Mesela ayağınızı bastığınız yerler neresi? İşte, anlamı, Kabe'de ne yapıyorsunuz, neden yapıyorsunuz? İşte Medine'de neler olmuş? Bunları bilerek oraya gitmek çok farklı bir duygu yoğunluğu da katıyor insana. Bir de hani bana çok şey diyen oldu, işte orada ibadet edemezsin, işte çocukla niye gidiyorsun, çok zor olacak, sana ayak bağı olacak. Hiç öyle düşünmeyin. Oradaki çocukların tamam ağlayanlar da var ama genel olarak böyle çok sakinlik var, dinginlik veriyor sanki Allah onlara. Bir de ben kızıma şu an bu yaşta bunları öğreterek, anlatarak veremezdim. Mesela her namaz sonrası işte cenaze namazına durmamız ve kızımın "Anne bugün cenaze namazı kılacak mısın?" ya da biz Türkiye'ye döndüğümüzde "Anne burada cenaze namazı kılmıyor musunuz?" gibi sorular sorması ya da işte hani Peygamber Efendimiz'e anlatsak bile böyle hani bir yer, bir kavram, her şey çok soyut kaldığı için orada mesela Medine'de işte burası Peygamber Efendimiz'in uyuduğu, yattığı yer. İşte şimdi onu selamlamaya gireceğiz, işte onun yanına gideceğiz, onu ziyaret edeceğiz. Hani kızımın da anne hani Peygamber Efendimiz nerede? Görmek istiyorum, görebilir miyim? Allah da burada mı? Yani bu tür şeyler çok güzeldi. Yani çok güzel anılarımız oldu. Çok şükür Allah'a hamdolsun. Allah tekrar tekrar diyorum. Bunu izleyen, gitmek isteyen, kalbimde böyle sevinç kıvılcımı oluşan, benim adıma sevinen herkese Allah nasip etsin. İnşallah siz de oraya gidersiniz. Böyle kısa olsun. Daha ayrıntı şeyler var tabii ki ama belki böyle hani oraya neler götürebilirsiniz adında daha ayrıntılı bir video yapmak isterim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. See you next time. Bye. Bu arada bunlar kına. Oje diye beni linçlemeyin lütfen. <laughs> Teşekkür ederim. Görüşürüz.